Bugün sizlere bahsettiğim o dev kadrom var ya, iki çiçeğim bir böceğim. Onlarla beraber Hande'yi masaya yatıracağız. Kimdir bu kadın? Ne işe yarar? Ne yapmıştır da biz onu dinleyelim. Onlar soracak, ben cevaplayacağım. Siz sadece beni görüyorsunuz ama ben arkamda o kocaman, dev yürekli, meraklı, yaratıcı çocuklarımı görüyorum. Evet çocuklar, gelsin bakalım sorularınız.
Hande Mistilli'nin diğer e, bu işle uğraşan insanlardan farkı nedir?
Farklılığımdan ziyade niyetime değinmek isterim. Beni farklı kılan bence niyetim. Her bir bilgi birbirinin üzerine kondukça daha manalı, daha anlamlı, daha yaratıcı oluyor. Ben de bildiklerimi paylaşmak istiyorum. Haftada ortalama iki üç kitap okuyorum. Okumayı çok seviyorum ve hayatımda aldığım radikal değişiklik kararları sayesinde de bugün profesyonel çalışma hayatında olanlara göre daha fazla kitap okumaya ayıracak vaktim var. Bence farkı burada yaratıyorum. Çok çeşitli kaynaklardan kendimi beslemeye çalışıyorum. Bu aralar en büyük merakım beyin ve kuantum. Bakalım buradan size neler çıkartacağım. Ben okuduklarını, öğrendiklerini sentezleyerek dışarı vermeyi seven, paylaşmayı seven, kendi halinde sade bir bireyim. Oldu mu Pelin?
Oldu.
<laughs>
Bu kadar çok kişisel gelişim kitabı varken niye senin kitabını okumalıyız?
Hı hı. Niye okumalısınız? Bir kere sizin de kitap yazabileceğinizi öğrenmeniz, fark etmeniz için. Evet, çok zor ama çok keyifli. En azından bir öykü yazmayı deneyebilirsiniz. Yazmak çok değişik bir enerji. İnsanı çok fazla noktaya alıyor, götürüyor. Bazen akmıyor, bazen takılıyor ama aktığı zaman da içindeki yaratım enerjini görmene sebep oluyor. Niye bu kitabı okumalısın? Bence adından dolayı okumalısın. Çünkü adı ne? Benim adım Can. Can çok kıymetli. Canın değerini fark edebilmemiz için okumamız gerekiyor. Tabii ki bu kitapla canın bütünlüğünü, ne kadar değerli olduğunu tek bir kitapla, birkaç kelimeyle anlamak tabii ki mümkün değil. Çok derin ve çok değerliyiz. Ancak belki bu kitap cana yaptığımız haksızlıkları, onu köşeye ne kadar sıkıştırdığımızı ve bunlara gerek var mı sorusunu kendi kendine sormana ve kendi canını, o sana benim adım Can, beni duy, gör, hisset diyen tarafına dokunabilmen, dönebilmen için küçük bir farkındalık yaratır. Belki bunun için okumalısın. <laughs>
Hayatında seni buna iten çok spesifik bir olay mı yaşadın yoksa bu senin için bir süreç
Evet.
Onu soracaktım ben de.
miydi?
Nedir?
Bir anda bir dönüşüm müydü yoksa bu bir süreç miydi ve sen bunu sonradan mı fark ettin?
Aa,
Arayışın sebebini soruyoruz.
evet, Pelin, Canberk, Ege. Üçünüz bir araya gelip harika bir soru sordunuz. Teşekkür ederim. Bu tabii ki bir anda olmadı. Farkındalık dediğimiz şey damla damla, adım adım oluyor. Hani ben birden dönüştüm diyorsa biri zaten oraya kocaman bir soru işareti koyun. Durun, düşünün ve emniyetli, temkinli davranın derim. Değişim dediğimiz şey böyle bir anda, bir seferde ya da sihirli bir değnek dokunarak olmuyor. Küçük farkındalık tohumlarıyla başlıyor. Hande'de bu iş nasıl oldu? <laughs> Dedim ya, biraz size Cadı Hande'den bahsetmem gerekiyor. Bakmayın güldüğüme, o hallerime. Bazen anımsadığım zaman hem kendime yaptığım haksızlık için hem de etrafa yaptığım <laughs> haksızlıklar için üzülüyorum. Çünkü çok yorucu, gereksiz bir enerji, kayıp. Ama onlar olmadan da bugünkü ben olamazdım. Bunu da biliyorum ve o günkü versiyonuma da teşekkür ediyorum. Herhalde bundan on yıl önceydi. Şirket içi bir organizasyonumuz var ve fabrikalardan birinin merkezindeyiz. Açık havada bir etkinliğimiz var. Güzel müzikler çalıyor, herkes eğleniyor. Ben de kenardan izliyorum. Ve izlerken bir noktada gülmüşüm. Çok tatlı bir arkadaşım vardı, çok esprili. Koşarak geldi, dedi ki, Hande Hanım siz gülebiliyor musunuz? O cümle böyle beynimde şimşekler çaktı. Nasıl dedim ya? Ben hep gülüyorum. Sonra düşünmeye başladım. İnsanlar bana niye böyle bir geri bildirim vermeye ihtiyacı duydu? Ben kendimi gülen, neşeli, eğlenceli, hayatı eğlenerek ele alan, motive eden zannediyordum hem kendimi hem etrafımı. Hayır, mükemmelliyetçi çizgim o kadar uç noktadaydı ki bazen bu yıkıcı olabiliyordu. Farkındalıklarımdan biri buydu. iki bin dokuz yılında çalıştığım grupta bir değişim ve dönüşüme ihtiyaç vardı. Kulakları çınlasın, Ebru Zeybekoğlu diye bir arkadaşımız eğitmenlik görevini üstlendi grubumuzun içinde ve onunla o dönem Türkiye'de konuşulmayan, insanların yeterliliğine değil, değerliliğine dokunuş yapan bir program yazmaya, çalışanlarımızı böyle bir programla tanıştırmaya karar verdik. Kendimde ve etrafımda gördüğüm ihtiyaç buydu. Ebru ile hazırladığımız ve Ebru'nun inanılmaz katkısı, emeği ve birikimlerini ortaya cesurca koyduğu o programda çalışanlarımız da cesaretle kendilerine baktılar. Onların o kendine bakışlarındaki halleri ve duruşları benim kendime bakmama vesile oldu. O eğitimde dörder günlük eğitimlerdi, kamp şeklinde yapıyorduk. Oradan çıkan arkadaşlarımın verdiği geri bildirimler, Ekipteki arkadaşlarım için bunu düşünürken bunu niye kendim için düşünmüyorum? Sonra okumaya başladım. İnsan dediğin nedir, neye benzer? Birbirlerini ne şekilde etkilerler, dönüştürürler? Yavaş yavaş kendimi masaya yatırdım bir cerrah gibi. Parça parça açmaya, anlamaya, anlamlandırmaya çalıştım. Her bir sistemimin içindeki ışıklara ve karanlıklara baktım. Onların karanlık olmasının altında neler vardı? Benim beklentilerim mi, hayal kırıklıklarım mı, öfkelerim mi? Öfkelerim nelerden nasıl besleniyordu? Öfkem kimeydi? Etrafa kendimden bahsederken ki ben ile, ayna karşısında kendiyle baş başa kalmış ben hangi dili konuşuyordum? Suçladıklarım gerçek miydi? Yoksa bunlar zihnimin yarattığı, zihnime iyi gelen hikayeler miydi? Ya evet, bugün de güzel bir gündü. Hande bak, bugün de bir şeyi fark ettin, gördün. Ne mutlu sana diyebildiğim günlerin sayısını nasıl arttırırım ha? Yavaş yavaş odaklanmaya başladım. Ama bu geçişlerin hiçbiri demin de dediğim gibi birden sihirli bir değnek dokunmuş, yıldızlar parlamış şeklinde olmadı. Bazen kendime sabırlıydım, bazen sabırsızdım. Benim o güçlü tarafımın daha yumuşamasının hayatımda elimde bulundurduklarımın elimden uçup gitmesine, kaçmasına vesile olacağını düşünüyordum. Bu da bir inanışımdı. Doğruluğunu bilmediğim, kabul edip kenara koymuşum. Dediğim gibi iki bin dokuz iki bin on gibi başladı. iki bin on üç iki bin on dört gibi hızlandı. Çeşitli eğitimler almaya başladım. Koçluk eğitimleri aldım. Sonra takım koçluğu eğitimleri aldım. N L P aldım. Master oldum. Transformal nefes çalıştım. Yoga, Budizm, e, Taoizm hakkında okumaya başladım. Onların felsefesini anlamaya, o öğretinin temellerini anlamaya çalıştım. Sonra insanın evrimiyle ilgili kitaplar okumaya, kaynaklar araştırmaya, makaleler okumaya başladım. Bu aşamalardan geçerken beyin benim için önemli olmaya başladı. Bilinç dediğimiz şey ne? Sonra kuantum girdi. Kuantum merakım hala devam ediyor. Ee, geçen hafta herhalde on ya da on iki tane kitap sipariş verdim. Belki anlayabilir ve sizlere de aktarabilirim. Sizlerle de sentezlediğim, e, bilgileri kendi çıktılarım olarak, kendi sentezim olarak verebilirim. Başa dönecek olursak değişim dönüşüm kolay bir iş değil. Şu bölümü sıkıntılı oluyor yüzleşmenin. Kendi kendine yaptığın haksızlıkları fark ediyorsun.
Değişim ve dönüşüm yolculuğunda kendine doğru adımlar atarken hiçbir zaman körü körüne bir fikrin, bir kişinin peşinden giden, o akıntıya kapılan olmamak gerekiyor. Çünkü hepimiz eşsiziz. Benim deneyimim sende doğru olmayabilir. Senin daha başka bir şeye ihtiyacın olabilir. Tabii ki inişlerimiz, çıkışlarımız olacak. Olgunlukla karşılayıp o kendi sentezimizden bulduğumuz merhemleri, ilaçları, vitaminleri doz doz ihtiyaç kadar vermemiz gerekiyor. Her birimiz kendi kendimizin doktoruyuz. Başkalarından bize çözüm bulmasını, problemlerimizi çözmesini, hayatımızı kolaylaştırmasını bekleyemeyiz. Bu bizim sorumluluğumuz. Ve belki de değişim ve dönüşümdeki en majör husus bu. Bu benim sorumluluğum. Bunu bilmek, bunu anlamak ve o sorumluluğu göğüsleyecek cesarette olmak. Benim hikayem böyleydi. O cesareti gösterdiğim an hayatımda değişim başladı. Sizin de hayatınızda o anlatırken, anarken gözlerimin içinde ışıltıya sebep veren cesareti sizlerin de bir an önce bulmasını ve hayatın pürüzlü tarafını değil de keyifli tarafını daha çok gören, daha çok yaşayan olmanızı diliyorum. Umarım Rego Now kanalımız, kızlarımla beraber ürettiğimiz, sizler için ürettiğimiz bu içerikler, yolunuzun daha pürüzsüz, günlerinizin daha aydınlık ve kendinizle ilişkinizin daha sevgi dolu olmasına vesile olur. Hoşça kalın.